İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen Edirne Sanat Okulu Mezunları ve Yetişenleri Derneği öncülüğünde gerçekleştirilen Yenilenebilir Enerji Bilinçli Çiftçi, Bilinçli Tarım Projesi'nin tanıtım toplantısı bugün yapıldı. Toplantıya Edirne Tarım ve Orman İl Müdürü Atilla Beyazıt, Edirne Sanat Okulu Mezunları ve Yetişenleri Derneği Proje Koordinatörü Refik Şahin, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, proje ortakları ve üreticiler katılım gösterdi. Toplantıda konuşan Edirne Sanat Okulu Mezunları ve Yetişenleri Derneği Proje Koordinatörü Refik Şahin, proje kapsamında Edirne Merkez, Havsa, Süloğlu ve Lalapaşa ilçelerindeki çiftçilere bilinçlendirme eğitim verileceğini ifade etti.
Daha yaşanılabilir bir çevre bırakmak düşüncesiyle hazırladığımız projemizde sizlerin karşısına bulunmaktan onur duymaktayız. Doğaya, diğer canlılara ve bizden sonrası gelecek nesillere karşı temel sorumluluğumuz onlara temiz ve yaşanılabilir bir dünya bırakmaktır. Derneğimizin kamu yararına çalışma hassasiyetiyle hazırladığı bu proje bir deniz yıldızı misali küçük bir gruba, hatta bir tek bireye dokunsa dahi çok önemlidir. Çünkü çevresel farkındalığı arttıran her somut adım dünyamız için çok değerlidir. Bu anlayışla Edirne Merkez, Lalapaşa, Süloğlu, Havsa'da tarımla uğraşan yüz çiftçimizle buluşmayı planladık. Çiftçilerimizin yenilenebilir enerji kaynakları konusunda bilinçlendirmek için seminerler vermeyi, onlara yenilenebilir enerji kaynakları tarım sektöründe kullanımı örnek olacak materyallerle tanıştırmayı, gerçek üretici ve milletin efendisi olan çiftçimizin ancak ve ancak bu bilinçle yeni dünya üreticileriyle mücadele edebileceğine inandık.
Edirne Tarım ve Orman İl Müdürü Atilla Beyazıt ise tarımda yenilenebilir enerjinin oldukça önemli olduğunu belirtti.
Yenilenebilir enerji ile bilinçli çiftçi, bilinçli tarım projesinin tanıtımı için burada bulunmaktayız. Ben öncelikle değerli hocama ve değerli müdürüme çok teşekkür ediyorum bana söz fırsatı verdikleri için. Bizim için de biliyorsunuz yenilenebilir enerji kaynakları özellikle sürdürülebilir tarım açısından oldukça önem arz etmek. Gerekse girdi maliyetlerinin, enerji maliyetlerinin aşağı çekilmesinde çok önemli bir kaynak. Yenilenebilir enerji kaynakları. Tabii çevre dostu olması da bir yana. Yeşil enerji diye adlandırıyoruz kısaca. Bakanlığımız olarak, yani Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bizler yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına destek vermekteyiz. Gerek kırsal kalkınma yatırımları desteklemesi, gerekse bireysel sulama desteklemelerinde yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına destek veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. Ben kısaca sizlere, gerçi şube müdürü arkadaşlarım burada oturumdan sonra sizlere çok ayrıntılı bilgiler verecek ama ben kısaca size de bir özet geçmek istiyorum. Öncelikle kırsal kalkınma yatırımları desteklemesi. Tabii bu yenilenebilir enerji kaynaklarına destek veriyoruz. Bunun yanında da diğer yatırımlara da destek veriyoruz. Kısaca bundan bahsetmek istiyorum öncelikle. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde biliyorsunuz tebliğimiz yayınlandı ve yürürlüğe girdi. üç Ocak'tan itibaren de biz müracaatları almaya başladık. Kırsal kalkınma yatırımları desteklemesi için. Kırsal kalkınma yatırımları desteklemesi ilimizde iki bin yedi yılından bugüne kadar toplamda tam yüz kırk sekiz projeye biz yüzde elli hibe desteği vermişiz ve toplamda verilen miktar yetmiş bir milyon yüz altmış yedi bin dokuz yüz doksan iki liradır. Bu tabii ki o yılki uygulanan miktar. Günümüzdeki miktara uyguladığınızda, dönüştürdüğünüzde sulama destekleriyle beraber bir milyarın üzerinde tutmakta. Kırsal kalkınma yatırımları desteklemesi iki kısımdan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi tarıma dayalı ekonomik yatırımlar, diğeri ise kırsal ekonomik altyapı yatırımları. Tarıma dayalı ekonomik yatırımların konularına şöyle kısaca bakacak olursak, başta sabit yatırımlar. Yani bu sabit yatırımlar dediğimiz büyükbaş hayvan işletmesi olur, küçükbaş hayvan işletmesi olur. Bu gibi yatırımlara buna örnek verebiliriz. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı diğer bir konu başlığımız. Üçüncü olarak da aynı şekilde bitkisel ve hayvansal ürünlerin işlenmesi, paketlenmesi ve depolanmasını da bunun içine sayabiliriz. Su ürünleri yetiştiriciliği ile ilgili desteklemelerde bulunuyoruz. Yine gübrelerin gerek hayvansal gerek bitkisel orijinli gübrelerin işlenmesi, paketlenmesi ile ilgili e, konular tarıma dayalı ekonomik yatırımları konular içerisinde sayabiliyor, sayabiliriz. Burada proje üst limitlerimiz var. Yeni yatırımlarda, sabit yatırımlarda proje üst limitimiz on dört milyon. Şu anda sunuda da görüyorsunuz. Tamamlama yatırımlarında on iki milyon, modernizasyon, kapasite arttırımı ve teknoloji yenileme, yenilemede ise on milyon lira. Bu desteklemede tarıma dayalı ekonomik yatırımlarda alt limitimiz ise üç milyon lira. Kırsal ekonomik altyapı yatırımlarında ise burada üst limitimiz üç milyon lira, alt limitimiz yüz bin lira. Kırsal ekonomik altyapı yatırımlarının konularına da kısaca değinecek olursak, önceliğimiz burada aile işletmeciliği faaliyetlerinin geliştirilmesine yönelik altyapı yatırımlarının desteklenmesidir. Hemen hemen konular aslında tarıma dayalı ekonomik yatırım konularıyla örtüşüyor, benzer konular. Ama burada proje üst limitleri üç milyon lira ve alt limitimiz yüz bin lira. Birçok üreticimiz, çiftçimiz de bu desteklemeden faydalanabilecekler. Tabii burada yine tıbbi aromatik yetiştiriciliği olsun, yine kooperatiflerimiz burada tarımsal örgütlerin özellikle makine ekipmanlarına yönelik desteklemelerde bulunuyoruz. Daha sonra eğitim faaliyetlerine ve katma değerli ürünlere bu konuda da desteklerde bulunuyoruz. İpek böcekçiliği yetiştiriciliğine de aynı şekilde altyapı yatırımlarına da desteklerde bulunuyoruz. Tabii arıcılık ve arı yetiştiriciliğine de bu şekilde destek vermekteyiz. Son olarak da bahsetmek istediğim E, konu bireysel sulama desteklemeleri. Bireysel sulama desteklemelerinde üst limitimiz üç milyon lira. Burada da gerek basınçlı sulama sistemleri olsun, damlama sulama sistemleri, da, tamburlu sulama sistemleri veya yağmurlama sulama sistemleri ile güneş sistemlerinin kullandığı sulama sistemlerine bizler yüzde elli hibe desteği vermekteyiz. Tarıma dayalı ve kırsal ekonomik altyapı yatırımlarında son müracaat tarihimiz on dokuz Şubat, bireysel sulama sistemlerinde ise son müracaat tarihimiz yirmi iki Şubat olarak belirlendi. Lütfen geç kalmayalım. Bizler önemsiyoruz. Eğer bize müracaat ettiğiniz zaman bizler sizlere bu konuda yardımcı olacağız. Daha çok yatırım, daha çok tarımın gelişmesi demek, daha çok istihdam demek. O yüzden biz bugüne kadar hep destek verdik bakanlık olarak. Bundan sonra da destek vermeye bu konuda devam edeceğiz. Ben yine